İnsan kalbinde 4 tane kapak vardır. Bunlar sadece bir yönde çalışan kapaklardır. Asli görevleri, kan dolaşımının doğru şekilde iletilmesine katkıda bulunmaktır. Bazı durumlar ve nedenler ile bu kapakların bir tanesi ya da birkaçı bozulabilir. Bu bozukluklara kalp kapak hastalıkları adı verilmektedir. Kalp kapak hastalıklarının birçok farklı türü ve derecesi vardır. Kapaklardaki bozukluklar az bir derecede ise herhangi bir belirti vermeyebilir ve tedaviye gerek duyulmayabilir. Daha ciddi durumlarda hasta önemli sorunlar yaşar, günlük hayatı etkilenir, hayatı risk altındadır. Bu hastalara başta ilaç ve ameliyat olmak üzere çeşitli tedavi yöntemleri uygulanmaktadır. Kalp kapak darlığı kalpteki bir ya da birden fazla kapağın yeteri kadar açılamaması ile birlikte kan akışında problem yaşanması durumuna kalp kapak darlığı denmektedir. Kalp kapak yetersizliği. Kalp kapak yetersizliğinde kalp kapakçığının tam olarak kapanamamasından bahsedilir. Kalp kapakçığı üzerinden kan geçtikten sonra kapakçığın tamamen kapanması gerekir. Tamamen kapanmadığında kalp kapak yetersizliği durumu meydana gelir. Tamamen kapanmayan kapak, kalp odacığına kanın geri kaçmasına sebep olur. Kapak darlığından da bahsetmek mümkündür. Kalp kapak hastalıkları arasında bulunan kalp kapak yetersizliği ve kalp kapak darlığı kalbin yoğun bir şekilde çalışmasına neden olur. Kalp kapak yetersizliği ile birlikte kalpte daha fazla kan birikimi olur. Kalp bu kadar kanı pompalamak için daha fazla efor sarf eder. Kalp kapak darlığı ile birlikte kan akışında zorluklar meydana gelir. Kalp dar olan kapağı açmak için daha yüksek bir basınç uygulamak zorunda kalır. Oluşan bu durumlar neticesinde kalp daha fazla yorulur ve bozuk kapakların olduğu bölgede kan basıncı artar. Sorunlu kapaklar hangi bölge ile bağlantılı ise, o bölgedeki toplar damarlarda yüksek basınca neden olur. Bunun sonucunda ise dokularda sıvı birikmeleri meydana gelir. Kalp kapak hastalıkları belirtileri. Kalp kapak hastalıkları durumlarında, hangi kapakçığın sorunlu olduğuna göre farklı belirtiler ortaya çıkar. Kapaklarda meydana gelen darlıklar ve yetersizlikler, hafif düzeyde ise uzun süre belirti vermeyebilir.
Belirtiler hastalık daha kötü bir duruma geldiğinde, kalbin yükü arttığında ortaya çıkmaya başlar. Kalpteki yükün artması kişide çarpıntı, bitkinlik, çabuk yorulma durumlarını meydana getirir. Akciğerde sıvı birikimi oluşursa, nefes almada zorlanmaya sebep olur. Vücudun alt bölgelerinde sıvı birikimi oluşursa, karın bölgesinde ve bacaklardaki dokularda fazla sıvı toplanmaları meydana gelebilir. Kalbe kan aktaran damarlardaki akış yavaş ve yetersiz olursa göğüs ağrısı ortaya çıkar. Kapak darlığı son evrelere gelmiş kişilerde baş dönmesi ve bayılmalar görülebilir. Kalp kapak hastalıklarının sebepleri. Kalp kapak hastalıkları oluşmasına sebep olan birçok durum bulunmaktadır. Bunlar şu şekildedir. Doğuşta var olan kalp kapak sorunları, maalesef her insan sağlıklı bir şekilde dünyaya gelemiyor. Bazı bebekler, kalp kapaklarında bozukluklar ile doğabilmektedir. Bu bozuklukların büyük bir kısmını aort kapağındaki bozukluklar kapsamaktadır. Normal bir insanın aort kapağı 3 parça halinde olmaktadır. Aort kapağı bozukluklarında ise bu kapak 2 parça halinde oluşmaktadır. Bu durum zaman içerisinde kişide aort darlığı veya yetersizliği meydana gelmesine neden olabilir. Bozuk aort kapakları enfeksiyonların gelişmesine uygun bir ortam sağlamakta ve dolayısıyla enfeksiyon oluşma riskleri barındırmaktadır. Bu bozukluk, sorun oluşturmaya başladığında ameliyat yapılması tercih edilir. Aort kapağı bozukluğundan başka kalp kapak hastalıkları da nadir bir şekilde doğumsal olarak var olabilmektedir. Kalp romatizması, gelişmemiş ve gelişmekte olan ülkelerde ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. Vücut bir enfeksiyonla savaşırken kalp kapaklarında hasara sebep olabilir. Çoğunluklu olarak çocuklarda ve boğazda oluşan enfeksiyon sonucu meydana gelmektedir. Belirtileri arasında yüksek ateş ve vücudun çeşitli bölgelerinde oluşan şişmeler bulunmaktadır. Erken tedavi uygulanması oldukça önemlidir. Enfeksiyon sonucu kapaklarda meydana gelen hasar, uzun yıllar sonra çeşitli sorunlar oluşturmaya başlar. Oluşan bu sorunlar genellikle kadınlarda kalp kapak darlığı, erkeklerde kalp kapak yetersizliğidir.
Birden fazla kapakta hasar oluşturması muhtemeldir. Kalp kapağında oluşan enfeksiyon, kalp kapak hastalıkları oluşumlarındaki nedenlerden biridir. Kalp kapaklarında oluşan enfeksiyonlar, başka bir kalp rahatsızlığı veya operasyonlar sonucu gelişen komplikasyonlar neden olmaktadır. Diğer adı infektif endokardittir. Yorgunluk, ağrı ve yüksek ateş gibi belirtiler ile kendini göstermektedir. Operasyonlar öncesi antibiyotik kullanımı, bu hastalığın oluşmasına engel olması adına önemlidir. Kalp kapağındaki kireçlenmeler, kalp kapak bölümlerinde meydana gelen kalınlaşmalar ve kireçlenmeler sonucu kalp kapaklarında darlıklar oluşabilmektedir. Genellikle ileri yaşlarda görülmektedir ve cerrahi tedaviye ihtiyaç duyulmaz. Nadir durumlarda cerrahi operasyon gerekli olabilir. Mitral kapak prolapsusu, genellikle büyük sorunlara neden olmayan bir hastalıktır. Toplumda sıklıkla görülebilmektedir, daha çok kadınlarda. Mitral kapaktaki parçaların fazla kalın ve uzun olmasından dolayı kaynaklanmaktadır. Bunun sonucunda ise kapakta kapanma bozuklukları meydana gelebilmektedir. Hastaların büyük bir çoğunluğunda tedaviye ihtiyaç duyulmaz. Gerekli durumlarda ilaç tedavisi uygulanmaktadır. Bu kişilerde uygulanacak operasyonlar öncesi antibiyotik kullanılması oldukça büyük bir önem taşımaktadır. Kalp kapak hastalıklarının teşhisi. Kalp kapak hastalıkları teşhisinde ilk olarak doktor muayenesi gerçekleştirilir. Muayenede hastanın göğsü dinlenir. Göğüste duyulan anormal üfürümler ile kalp hastalıkları tespit edilir. Kesin sonuca varılması için çeşitli inceleme teknikleri uygulanır. Bunlar şu şekildedir. Ekokardiyografi hastanın kalbini ses dalgalarını kullanarak incelemeye olanak tanır. Kalbin kapakları, boşlukları detaylı bir şekilde incelenir. Kan akış hızı ve yönleri hakkında bilgiler elde edilir. Bu yöntem genelde kesin sonuçlar vermeye yardımcı olur. Radyografi, kalbin ve akciğerlerin görüntülenmesini sağlar. EKG, elektrokardiyografi kalpteki titreşimler ve dalgalar incelenir. Kateterizasyon, bu yöntem genellikle kullanılmamaktadır. Diğer teknikler kesin sonuçlar vermediği durumlarda en son tercih olarak değerlendirilmektedir.
Kateter adındaki madde, damar yoluyla kalbe ulaştırılır. Kalbin işleyişi, yapısı, kapakların durumu, basınç değerleri hakkında detaylı bilgiler elde edilmesine olan tanır. Kalp kapak hastalıklarında uygulanan tedaviler. Kalp kapak hastalıkları bulunan kişilerden birçoğu, basit tedaviler ve düzenli kontroller ile sorunsuz bir şekilde yaşamını sürdürebilmektedir. Kalp kapak hastalıklarda uygulanan tedaviler şu şekildedir. İlaç tedavisi. İlaç tedavileri genellikle hastanın yaşadığı semptomların şiddetini azaltmak için verilmektedir. Bu ilaçlar hastada bulunan kalp ritim bozuklukları, kalbin normalden fazla çalışma durumlarını minimuma indirmeye katkıda bulunur. Balon tedavisi. Bu tedavi genellikle mitral kapak darlığı bulunan kişiler üzerinde uygulanır. Balonlu bir kateter, atardamardan içeri yerleştirilir ve mitral kapağın olduğu bölgeye ulaştırılır. Sonrasında ise mitral kapakta bulunan balon şişirilir ve darlığın açılması sağlanır. Mitral kapak darlığı sorunundan farklı kapak sorunları olan kişiler üzerinde nadir şekilde uygulanır. Ameliyat, hastanın kalbindeki kapakların darlığı veya yetersizliği ileri düzeyde ise ameliyat gerekebilir. Ameliyat sonrası hastanın yaşadığı sorunlar büyük oranda azalır ve normal bir yaşam sürmeye devam eder. Kalp kapak ameliyatında uygulanan yöntemler. Kalp kapak hastalıkları ameliyatlarında iki farklı yöntem uygulanmaktadır. Bunlar, hasarlı kapağı onarmak ve hasarlı kapağı yapay bir kapak ile değiştirmektir. Kalp kapak onarımları, çoğunlukla mitral kapak yetersizliği bulunan ve kapaklardaki hasarın ileri derecede olmadığı hastalarda uygulanmaktadır. Kalp kapak operasyonlarında farklı türde kapaklar kullanılabilmektedir. Bunlardan en sık tercih edilenleri, hayvanlarda bulunan dokulardan elde edilen kapaklar ve mekanik yapıda olan kapaklardır. Kalp kapak ameliyatları genellikle açık ameliyat şeklinde yapılmaktadır. Genel anestezi sonrası göğsü açılan hastanın kalbi durdurulur ve hasta kalbin işlevlerini yerine getiren bir makineye bağlanır. Ameliyat sonrası hastanın göğsü kapatılır ve yoğun bakım ünitesine alınarak bir müddet burada tutulur.
İlerleyen teknoloji ile birlikte yeni, alternatif ve daha verimli ameliyat yöntemleri ortaya çıkmaya başlamıştır. Kalp kapak ameliyatının barındığı riskler her ameliyat gibi, kalp kapak hastalıkları üzerinde uygulanan ameliyatların da barındığı riskler bulunmaktadır. Bu riskler hastalığın ve ameliyatının türüne göre değişkenlik gösterir. Kalp kapağının değiştirildiği ameliyatlar sonra hastanın kısa bir süre içerisinde hayatını kaybetme riski %5 civarlarındadır. Mitral kapağı değiştirilenlerde risk, aort kapağı değiştirilenlere göre daha yüksektir. Bu kapakların ikisi birden değiştirilen hastaların hayatını kaybetme riski %8 civarındadır. Hastaların hayatlarını kaybetmesi riskinin bulunduğu bu ameliyatlar öncesi, hastalar ile doktorların detaylı bir şekilde görüşme yapması oldukça önemlidir. Riskli bulunan ilk 1-2 ay atlatıldıktan sonra, olumsuz durumların yaşanması pek olası değildir. Fakat bu kapaklar, kalbin kendi doğal kapağı kadar kusursuz çalışmayabilir. Vücudun yabancı madde olarak algıladığı bu yapay kapaklar üzerinde iltihaplanma durumları oluşabilir. Bu yüzden hastaya dikkatli yaklaşılmalıdır. Geçireceği herhangi başka bir operasyon önce hastanın antibiyotik alması oldukça önemlidir. Takılan kapaklar mekanik ise bir süre sonra pıhtı oluşmasına neden olabilmektedir. Bu hastalara pıhtı oluşumuna karşı kan sulandırıcı ilaçlar yazılmaktadır. Yapay olan her kapak bir sonra bozulma riski taşımaktadır.